Yani böyle bütün harita elimde gibi. O duygu o kadar iyi ki. O Mia nereye gidiyor? Şuraya doğru atsam. Uf diyorum be. Oğlum mepek misin lan? Sen mepek misin ya? Allah Allah. <laughs> Kardeşim bu ne? Arkadaşlar selam. Selena oynamaya devam. Umarım keyifleriniz yerindedir. Benim keyfim yerinde açıkçası. Özlediniz mi kardeşim bir gündür? Hemen ben özledim sizleri. Blue'umuzdan başlayacağız. Selena ormancı oynuyoruz yine. Tam olarak kaldı diyemem. Yani şu harit Natalie alacaktı, tamam mı? Bana geldi pick. Ben Selena aldım ama ben de çarp gözüküyordu ve bunu aynı anda pikliyoruz bu arada. Ben erken değil. Aynı anda pikliyoruz. Ben de çarp gözüküyor diye sanırım. Adam kafayı yedi. Halbuki ben support'la oynardım. Alev atışını gösterdim sonradan. Her şeye sövüyor. Allah falan sövüyor. Ya oğlum inanmıyorsan bile niye sövüyorsun? Ben anlamıyorum. Neyse şuraya doğru. Aha ilk kan. Vallahi ilk kan. İzle. Hop. Bekle bekle bekle. Bir tane düz vuruş çok iyi bak. Oradaki düz vuruş çok önemliydi. Bu arada Mia var orada. Ah be. Dur bakayım. Şurada pusalım. Vallahi geliyor. Dur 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 dur. Kardeşim öncelikle selamun aleyküm. Birazdan öleceksin. Hadi oğlum kafasına. Ben keseceğim onu. Buna kill yok. Güzel. Hemen bunu da alalım. Vallahi 2 kill'le başladık. Direkt domine ettik. Şuraya doğru. Çok iyi be. Yine keseceğiz. İzle. Kay. Kay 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 kay. Bir daha kay. Çok iyi lan. Kes bunu. Hop. Ya Q'yu kötü attım. Değer mi? Hadi. Ah be. Oğlum şımardım lan. Kitty şımarmayacaksın işte. Görüyor musun? Dur bakalım. Neyse o adam gitmiştir, dur. Şuraya doğru. Çok iyi be. Görmemize gerek yok. Kes bunu. Hop. Öldü. 10 numara. <laughs> Valer'i kesemedim. Aman Valir diyorum Vale'yi. Ama seni kestim. Aa orada vallahi. Dur dur dur. Oğlum konuşmaya vakit yok lan. Full aksiyon. Full. Full dominatör. Çalamadı ki. Olsun. Dur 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 dur. Nefesinizi tutun yine. Bekle bekle bekle. Vallahi şöyle arkadan şuraya doğru. Kafasına oğlum ya. Gel lan buraya. Tamam. Öleceksin. Ama çıktım ben. Güzel. Riske atmak istemedim. Aslında ölmezmişim. Onu da keserler herhalde. Nice. Oyunu nasıl domine ettik görüyor musunuz? O zaman bu el bir dominatör Selena'mız var da. Ben bir şöyle bir kaçayım. Vallahi. Bekleyin mi şu adam ölsün? <laughs> Neyse dur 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 dur. Toksikleşmeyelim kardeşim. Gerek yok. Hop. Tamam flash'ı varmış. Şuraya doğru gidiyor mu acaba? Hayır, alta doğru gidiyor büyük ihtimal. Ama sen kaşınıyorsun. Vallahi sen kaşınıyorsun. Gel buraya. Bunu bir daha ısıracağım. Bekle bekle bekle. Hop. Öl. Güzel. Gayet iyi.
Şu alta bir daha deneyelim, durun. Oğlum aha bunu kes, bunu kes. Durmak yok yemin ederim. <laughs> Kes bunu. Hop. Öldün. Güzel. Oğlum mana bitti lan, dur. Son son tamam son hadi. Yok tamam. <laughs> Vallahi yerimizde durmuyoruz ha. Bütün harita bizim kardeşim. Bak o kadar zevk alıyorum ki. Özleyip gelmek o kadar farklı ki yani anlatamam. Aşırı keyif alıyorum. Ne yazmışlar? Bir şey yazmamışlar. Okey. Blue'umuzu alalım. Hemen devam edeceğiz sonra domine etmeye. Bu el bir DOMİNATÖR Selena yapıyoruz. Onu ben size söyleyeyim. Bugünün konusu DOMİNATÖR Selena kardeşim. Güzel. Şuraya doğru. Yok. Yapacak bir şey yok. Derken adamın eli ultideymiş sanırım. Ama yine de öleceksin kardeşim. Evet. Derken şuraya doğru. Çok iyiydi be. Vur. Güzel. Tamam. Burada base atmayalım dur. Hiç gerek yok. Hiç. Nefes almaya gerek yok. Nefessiz oynayacağız. Hazır mısınız? Şurada mısın? Derken gözüktü. Tamam. Dur bakalım. Benim bu tarafta olduğumu biliyor ama yemez ki. Ah be, yiyordu vallahi. Buradan çıkacağım ya. Çok uzun bekledim. Bu ne yapıyor? Bunun redini çalalım. Hatta adamı keselim. Vallahi. Şuradan şöyle atsam. Tamam. Şöyle kaysam. Oğlum stun yedim ya. Çık. Bekle bekle bekle. Ah red bozuldu. Aa yine tuttum. Bekle. Yalnız ölmeyeyim de. <laughs> Aman ölmeyeyim de burada. Şöyle son kez. Şuraya lan. Kafasına be. Ölecek ölecek izle. Bum kardeşim. <laughs> Rakipsiz olmuşuz. 10 numara. Harika oyun atacağım. Onu da özledim dur. Hah güzel. <laughs> Öncekilerde atamıyordum. Tamam. Üstteydi bu arada. Altaymış. Ben yapmadım. Allah Allah. Neyse. Harika oyun atıyordum ya. Eskiden de atardım. Neden atmayayım? Çok güzel bir şey ya. Yani kötü bir niyetle atmıyorum biliyorsunuz. Rakibi daha çok tilt etmek için atıyorum. Gayet iyi. Direkt Blue'umuzu aldık. Devam ediyoruz. Hadi hadi agresife devam. Şuraya bu sefer. Tut lan artık. Oğlum Kadita'ya sinir oldum bak. Atamıyor muyuz? Bizde mi sorun? Son kez. Hadi oğlum. Al sana. Hadi bunu da dodge'la. Al sana kardeşim. Güzel. Sorun bizde değilmiş demek ki. Kadita'da konuşamadım. Kadita'daymış. <laughs> Oğlum ne kadar zormuş onu söylemesi. Blue'nuzu çalıyorum ama kardeşim. Helal edin. Tamam teşekkürler. Şuraya iteyim bari ya. Bari gelmişken bir itelim. Ben pek farm almıyorum biliyorsunuz. Biz kill'le farmlıyoruz kardeşim. Güzel. Şimdi buralarda olaylar çıkar gibi duruyor.
Öncelikle selamun aleyküm. Tıslamadım çünkü ultisi vardı. Dur bakayım. Aslında onu da keserim. Şu an çok güçlüyüm. Ya bu stun atıyor ya. Çıktım tamam. Harita öldürdüler. Okey. Ya orada değilmiş. Oraya görüşü bırakıyorum ben yine de. Yine de güzel hani bak adamın red'e girdiğini anlıyoruz. Ya da şu küçük ormana girdiğini anlarız. Değer mi? Çok iyi lan, kestik bunu. Kayamadım da olsun. Al sana. Kaymasak da ısırırım biliyorsunuz. Şöyle atsam. Güzel güzel. Çok iyi dodge'ladım. Tamam dur. Yalnız buradan çıkmam lazım. Yalnız ya of ya. Stun kombosunda kaldık oğlum. Hareket edemedik ki 2 saat. <laughs> Böyle göstereceğim ya vallahi.
Tabii. Çukurda çirkin
Red'i alalım madem. Red'i almadım ama tilt oluyor musunuz? Bilmiyorum. Blue'yu alıp direkt oyunu domine etmek çok güzel. Hani Red'i de alsam tamam ama yani adamları hazırlıksız yakalıyoruz. Öyle söyleyeyim. Güzel. Şimdi agresife devam etmemiz gerekiyor. Madem dominatörüz. Hop. Çok iyi. İzliyor musun? Kaydım. Buna bir daha. Ona bir daha. Lan. Oğlum hareket yapacaktım. Adam öldü ya. Oo. Gel bakayım. Hop. Tamam tamam. Ultisi bitti. Hop. Geri geldim. Bir daha ısıracağım seni. Isırırım böyle seni. Yalnız onu yemeyeyim. Çok vuruyor. Dur. Vallahi. Şuraya kardeşim. Yes be. Al sana sniper. Gel buraya. Q'yu yemedi ama ısıracağım bunu. Isır. Hadi. Tamam. Dur bakayım. Dur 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 dur. Şuna da gönderiyorum. <gasps> Az daha Franco'yu yiyordum. <laughs> Vallahi yiyordum ha. Yanlışlıkla dodge'ladım stun atacağım diye. Hemen şunu alalım. Güzel güzel. Şimdi şuraya göndersem. Güzel. Vallahi giriyorum lan. Ah be. Yeterince hızlı değilim. Olmadı bu bak. Hemen hemen bana kızıyorsunuz. Kötü Kitty. Turtle ölecek lan adam. Aa. <laughs> Al işte kardeşim al. Hak ettiğin yerdesin al. Hemen Allah'ından cezasını buldu. Gönder bakayım Blue'ya. Vallahi arkadaşlar o kadar zevkli ki anlatamam ya. Bunu size nasıl anlatırım bilemiyorum. Gerçi siz de anlayabilirsiniz. Zevk alıyorsunuzdur ya. Siz de özlediniz sonuçta. Ben de özledim. Yani böyle bütün harita elimde gibi. O duygu o kadar iyi ki. O Mia nereye gidiyor? Şuraya doğru atsam. Uf diyorum be. Oğlum mepek misin lan? Sen mepek misin ya? Allah Allah. <laughs> Kardeşim bu ne?
Çukurda çirkin şeytanlar var.
Şundan bir kayacağım. Hop derken duvara sürttüm.
Benim gibi muhteşem elfler de var.
Dur. Tamam. Şuraya doğru gidiş yoluna. Bum be. Mepek açıldı arkadaşlar. Az önce <laughs> ansızın açıldı. Gerçi oyun başında da yaptık lan görmeden. Yok. Nazar değdi. Hemen nazar değdirdiniz bak sizin yüzünüzden.
Peki. Şuraya doğru atsam. Güzel. Görünmezlik basmışlar bir de. Bu arada pembe çarp alacaktım. Ha dur dur dur. Dur kenar kenar kenar. İzliyor musun bak. Burayı hatırlıyor musun? <laughs> Gel bakayım. Ama bunun ikisi bizim counter'ımız. Kenarı unutmamışsınızdır değil mi kardeşim? Kenar önemli. Ah. Zorlamayalım mı acaba? Hop tamam.
Şeytanlı
Yer mi? Yok. Ya base'e kapandılar ya. Tutsam bile hani oradan nasıl keseceğim? Franco olmazsa keserim. Ama Franco varken yanlarında sıkıntı biliyorsunuz. Zaten az önce örneğini gördük. Öyle öldüm. Bir şey yazmışlar mı?
Maviye boyamalı mıyız?
Ha, birbirlerine laf ediyorlar. Dur bakayım. Bekle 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 bekle. Neredeler bilmiyorum. Şöyle bir görüş alalım. Tamam. Vallahi şuraya bir pusalım ya. Aha. Aha. <laughs> Dur dur dur. Selamun aleyküm. Tıs. Bunu da keserim. Yalnız duvardan geçemedim. Hak ettim. Öldürün. Tamam. Al. Öldür. Zaten hareket edemiyoruz. Bu tuttuğu zaman var ya, Kadita da atıyor. Hareket... Lan oğlum niye konuşamıyorum? <laughs> Tuttuğu zaman Franco hareket edemiyoruz. Kadita da atıyor. Komboda kalıyoruz. Franco nasıl kana susayabilir? Adamda 7 kill var. Adama bak, kana susayan Franco. O da iyiymiş. Blue'yu hemen alalım. Oğlum Blue'yu almak ne kadar güzel. Bak her Blue alışımın tadını çıkarıyorum. Biliyorsunuz değil mi bunu? Gerçekten Blue'ya bayılıyorum. Ya bak şu Mia'lar böyle farmlıyor, tamam mı? Ondan sonra herkese tek atıyor. <laughs> Bak ya.
Çukurda çirkin şeytanlar var.
Uğraşmak da istemiyorum. Ultisiyle direkt kaçıyor çünkü.
Benim gibi muhteşem elfler de var.
Al bakayım. Tamam bak ultisini aldık, okey. Ya bir de hani TF çıkıyor. Bensiz kaybedebilirler. Öyle de bir şey var. Nerede oğlum bu adam? Neyse çoktan gitti herhalde. Burada falandı. Yok gitmiş çoktan. Base attı büyük ihtimal arka çalıda. Ben TF'den uzak kalıyorum. Bu adamı ben tutmak istemiyorum. Keşke birisi tutsa. Ben oyunu domine etmek istiyorum. Bak 17 kilimiz var. Şöyle atıyoruz. Çok iyi çok iyi. Onu bir keselim. Hop. Isır. Yalnız ya. Uf, tek yedek. Vale'nin işte bu tek atışı çok fena. Neyse bu arada iki kişi mi kestim? Yok. Vale'yi ben kesmedim. Kadita'yı kestim. Okey. Bu arada benim dikkatli oynamam lazım. Çünkü ben ölünce oyun bitiyor gibi oluyor. Çok iyi. Bunu kestim. Tamam. Bunu da keseriz. Güzelsin güzelsin. Şuraya. Tamam o da öldü. Gayet iyi. Buradan itibaren dikkatli oynayalım. Dediğim gibi ben ölürsem bir kez daha büyük ihtimal oyun biter. Geldiği hali görüyorsunuz. <laughs> Yani ölmemem gerekiyor. Oyun bana bakıyor şu anda. Şuraya koşuyor. Aa, hızlı koşmuş biraz.
Çukura meydan oku.
Lord da geliyor.
Kötü bir kaderle yüzleş.
Dikkatli olacağım ya. Satıcı bir hareket yapmamam gerek.
Şunu da aldık. Tamam.
Hiç kimse benden kaçamaz.
Şuraya da bir şey değil mi? Çalabilirim aslında. Ama görüş lazım. Dur. Şu çukura atarsak aynen. Tamam bak burası orayı gösteriyor. Güzel. Hadi oğlum. Çok iyi be. <laughs> Tamam. İlk çalışımız bu arada bak. İlk çalışımız 9 ay sonra. Hadi bakalım. Yok. Alev atışıyla ne çalıyor oğlum var ya, ne kadar çok çalıyorduk ha. Onları da çok özledim. Aa, ne yapıyor bu, ne yapıyor? Bak bak bak. Şuraya atsam derken adam oraya kaçıyor. Vale'nin hasarına dikkat etmemiz lazım. Tamam güzel, ölecek o, tuttum onu. Dur bakayım oğlum. Kadita. Kadita sen beni sinir etmiştin değil mi? Al sana kafana. Gel buraya oğlum. Al sana. Güzel. Gayet iyi. Harika oyunumu da basarım. Dur bakalım. Franco nerede? 20 kilimiz olmuş. Bitirelim mi ya? Vallahi bitirmezsem yenilirim diye korkuyorum o oyun gibi. Güzel. Hop hop birazcık kaşınıyorum. Onu bir daha tutacağım. Hadi oğlum. Çok iyi. <laughs> Adam kanser oldu. Bak bak bak. Oh nice. Kaya kaya kestik. De oyunu bitiremeyeceğiz istesek de. Doğuyorlar. Çıkalım. Blue'larını falan alalım ama. Güzel. Rakibin Blue'sunu da bu el çok aldık ya. Bizim Blue'umuz bu arada. Niye rakibin diyorum ki? Çok iyi. Bak ultisini atarken attım. Dur bakayım ama. Bir daha tutmam lazım. Onu keserler. Ah be. Ah be kardeşim. Şöyle atsam. Tamam tamam. Onu şöyle kesip çıkayım. Güzel. Şuradan kaç, şuradan kaç. Aman aman. Aman aman. Lan yuh. O ne? O neydi kardeşim? Gerçi şaşırmamam lazım. Vale çok vuruyor ya. Adam beni bir skill'le teklemiş. Şuna bakar mısın? Sadece bir skill 2500 ne? Yuh be kardeşim. Neyse güzel güzel. Ölmeme rağmen oyun bitmedi. Çünkü ölmeden önce bir şeyler yaptık yine. Bu arada Blue'mu almazsan sevinirim. O Blue bana ait. Teşekkürler. Şöyle Franco'yu da kesebiliriz biliyor musunuz? Yok çıktı. Üstte Mia var dur. Ha aferin lan, güzel güzel güzel. Bak bu iyi oldu işte. Tamam. Şu taraftan atmak istiyorum. Buralar şu an doğru yerler. Şöyle bir salladım. Ona girmem. Girer gibi yaparım. Tamam. Ama Rafael gaza geldin. <laughs> Ben skill'lerini almaya çalıştım ama. Ama sen gaza geldin bak. Olmadı. Dur bakalım. Şöyle atalım. Hadi lan. Yok. <gasps> Vallahi çekiyordu. Oğlum çekerse direkt tek yerim. Gönder. Ah be. Adamdaki şansa bakar mısınız? Dur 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 dur. Bekle, Kadita'ya atabilirim. Dur bakalım. Ah oğlum bunlar ne oldu? Bunlar şanslı olmaya başladı bak. Ne yapıyorsunuz kardeşim siz?
Aha onu yedi. İşte onu yedi. Gel buraya. Al sana. Hadi bununla da şansını göster. Peki şunu da şöyle tutsam. Çok iyi. Bunu da ısırdım. Nice. Dur bakalım. Şunu da böyle tutayım. Ana. Neyse bitir tamam. Bitir bitir bitir. Acıma oğlum. Bitir. Tamam. Güzel. 10 numara bak. Dominatör Selena kardeşim. Dominatör Selena. Hadi bakalım. Şöyle skor tablosuna da bakalım. MVP'yiz. Bu arada ligimi saklamaya çalışmıyorum. Hani Epic ligindeyiz şu an. Çünkü hesap aylardır oynanmıyor. Hızlıca kasıyorum. Bakalım. Zaten hesap alacağım. Ha, ondan da bahsetmiş olayım. Bu arada hasarımıza bakar mısınız? Neyse neyse. <laughs> Hesap alacağım yeni. Yani güzelinden bir hesap alırım. Şimdilik bir süre böyle idare edeceğiz. Zaten yüksek lige çıktığında daha iyi videolarımız çıkar. Zaten elimizi ısıtıyoruz. Sıkıntı yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. 24 kilimiz var. Daha ne olsun diyoruz. Yarın görüşmek üzere. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Öpüldünüz. Tıs.
Can't keep me down. Lost in my thoughts, feel like I could drown. No, no, can't have it now. Buried so deep, I'm below the ground. I go where I hear the sound. All on my own, I can feel it now. Unknown, so my heart pounds, 'cause I don't understand what happens now. Oh no, I rest in peace. Leave behind a lesser me. Working hard to better me. Looking back, I'll never be. Let's go.